Milan gelmiş geçmiş en başarılı futbol kulüplerinden biri. Onların zirve dönemlerini birçok genç futbol sever hatırlamasa da takım belli dönemlerde dünya futbolunun tek hakimiydi. Kırmızı Siyahlılar aynı zamanda yedi kez de Real Madrid'in ardından Şampiyonlar Ligi'ni en çok kazanan ikinci takım. Bir dönem yeniden toparlanır gibi olsa da şu anda eski seviyesinden bir hayli uzak. Takım Serie A'da şu anda yedinci sırada. Gelin hep birlikte Milan'ın eski günlerinden neden çok uzakta olduğuna ve kazanma kültürünü nasıl kaybettiğine bakalım. Bu tarz hikayeler, analizler ve içerikler için iki saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İtalya'nın en çok şampiyon olan takımlarından biri olan Milan'ın geçmişi bir hayli inişli çıkışlı. seksenli yılların başında patlak veren Totonero şike skandalı sonrasında tarihinde ilk kez aynı yıl Serie B'ye düşürülen Kırmızı Siyahlılar sadece bir yıl sonra Serie A'ya yeniden geri dönüş yapsa da kendini yeniden Serie B'de buldu. Bir yıl sonra yeniden geri döndükleri Serie A'da bu sefer bambaşka bir Milan görecektik. En yüksek seviyedeki ilk birkaç senesinde altı yedi ve sekizinci lig arasında gidip gelen takım, bin dokuz yüz seksen altı yılında kulübü İtalyan bir bürokrat ve yatırımcı olan Silvio Berlusconi'nin satın almasından sonra çehresini tamamen değiştirdi. Berlusconi'nin amacı Milan futbol takımı sayesinde ününe ün katmak hem de Milano şehrinin köklü takımını futbolun tek hakimi yapmaktı. Ki bu konuda hemen kolları sıvadı. O dönem İtalya'da gözde teknik adam olan Arrigo Sacchi takımın başına getirildi. Ardından Hollandalı süperstarlar Ruud Gullit, Van Basten ve Rijkaard takıma kazandırıldı. Tüm bu isimler de Milan'ın tamamen değişimini başlattı. Kulüp o dönem Sacchi yönetiminde yalnızca bir kere Serie A'da şampiyon olabilse de Avrupa'da fırtına gibi esmiş, Şampiyonlar Ligi'ni üst üste iki defa kazanmıştı. Yine o dönem Milan'ın kadrosunda bulunan Hollandalıları o kadar iyi bir durumdaydı ki bu isimler o yıl Ballon d'Or'un ilk üç sırasını almışlardı. Zaten onların bulunduğu takım gelmiş geçmiş en iyi takımlardan biri olarak adlandırılıyor. bin dokuz yüz doksan bir yılında ise Milan'ın başına eski bir futbolcuları olan Capello geçti. Onunla birlikte üst üste üç yıl Serie A şampiyonluğu yaşadılar. Yine kendisinin döneminde kulüp bir Şampiyonlar Ligi'ni kazanırken bir kez de finalde mağlup oldu. Yani bin dokuz yüz seksenlerin sonu, doksanların başında Milan hem ligde hem de Avrupa'da rakipsizdi. Ancak bin dokuz yüz doksan altı yılında başarılı teknik adam Capello'nun kulüpten ayrılmasının ardından Milan bir süre başarılı günlerini mumla arayacaktı. Kırmızı Siyahlıların birinci yükseliş döneminin ardından ikinci yükseliş dönemi iki bin bir yılında kulübün başına Ancelotti'nin geçmesiyle başlıyor. Kulüp İtalyan teknik adamla birlikte yerel başarılardan ziyade uluslararası başarılarla adından söz ettirmeyi başardı. Efsane kadrosuyla iki bin üç ve iki bin yedi yılları arasında üç Şampiyonlar Ligi finali oynayan Milan bu finallerden ikisinde mutlu sona ulaştı. Hatta iki bin beş yılında İstanbul'da oynanan finalde ilk yarıyı üç sıfır önde kapattıkları ancak penaltılarda kupayı kaybettikleri Liverpool maçı ise hala unutulmaz.
iki bin altı yılına geldiğimizde ise ülke içerisinde patlak veren Calciopoli şike skandalı Milan'ı oldukça derinden etkiledi. Şike dosyasında Milan isminin geçmesi sebebiyle eksi on beş puan silme cezası aldılar. Ancak buna rağmen ligi altmış bir puanla dördüncü bitirerek yaşadıkları bu zorlu sezonu yine iyi bir başarıyla tamamladılar. iki bin üç ile iki bin yedi yılları arasında Milan şüphesiz dünyanın en iyi kadrolarından birine sahipti. Efsane Milan kadrosuna hepimiz aşinayız. Maldini, Nesta, Kaka, Seedorf, Shevchenko, Pirlo, Cafu gibi futbolcular bu kulüp için simge isimlerdi. Takım için o yıllarda her şey rüya gibi giderken iki bin yedi yılında kazanılan Şampiyonlar Ligi'nin ardından Başkan Berlusconi'nin artık kulübe eskisi kadar yatırım yapamayacağının sinyalini vermesi, yıldız futbolcuların birçoğunun zamanla kulüpten ayrılmasına neden olacaktı. Kazanılan Şampiyonlar Ligi kupasının ardından Başkan Berlusconi takım kaptanı Maldini'ye "Benden daha fazlasını beklemeyin. Değişmemiz ve gençleşmemiz gerekiyor. Yolsuzluk ve şike davalarından artık yoruldum" diyerek yatırımlarını çekebileceğinin ilk sinyalini vermişti. Ki başkanın iki bin sekiz yılında yeniden İtalya Başbakanı olması Milan'da artık eskisi kadar faal olmayacağı anlamını taşıyacaktı. Milan için esas düşüşün başladığı tarih de iki bin dokuzdur aslında. Hem efsane kadro yaşlanmış, hem efsane mertebesine ulaşan Ancelotti takımın başından ayrılmış, hem de dünyanın en iyilerinden biri olan Kaka Real Madrid'e transfer olmuştu. Avrupa'nın altını üstüne getiren takım tamamen dağılmıştı diyebiliriz. iki bin dokuz yılında Ancelotti sonrasında takımın geçiş dönemi için oldukça yanlış bir seçim yapıldı. Kulübün başına tecrübesiz Leonardo getirilmişti. Ki o teknik adam önderliğinde Milan, kadrosunda Ronaldinho, Beckham, Pirlo, Seedorf gibi tecrübeli, Pato, Robinho gibi genç isimler bulundurmasına rağmen iki bin dokuz iki bin on sezonunu beklentilerin altında geçirdi. Brezilyalı teknik adamla geçen başarısız bir dönemden sonra bu sefer Massimiliano Allegri kulübe katıldı. Rossoneri onun önderliğinde İbrahimovic, Pato, Robinho gibi önemli oyuncularla birlikte iki bin on iki bin on bir sezonunu şampiyon olarak tamamladı. Yaşanılan şampiyonluğun ardından kısa süre sonra teknik adam Allegri, "Teknik adamlık çok stresli meslek. Büyük ihtimal on yıl içerisinde bu mesleği bırakırım" şeklinde bir açıklama yapmış. Berlusconi'yi adeta şok etmişti. Şoke eden bu açıklamanın ardından takımın en önemli oyuncuları olan Thiago Silva ve İbrahimovic de satılınca son şampiyon İtalyan teknik adam ayrılık düşüncesini iyiden iyiye kafasına koymuştu. Kısa süre sonra da Berlusconi'ye hedef alan açıklamasının ardından kovuldu zaten Allegri. Allegri'nin ayrılığı sonrasında teknik direktörlük görevine sadece iki gün önce futbolu bıraktığını açıklayan kulüp efsanesi Clarence Seedorf getirildi. Tecrübesiz antrenör Seedorf Milan'la birlikte sezonu sekizinci sırada tamamladı. Ama efsaneden teknik adam olmayacağını anlamayan Berlusconi, onun kovulmasının ardından bir diğer kulüp efsanesi olan Filippo Inzaghi'yi takımın başına getirdi. O da iki bin on dört iki bin on beş sezonunu onuncu sırada tamamlayınca takım adeta kazanma kültürünü kaybetti. Oldukça yanlış tercihlerdi bu tecrübesiz antrenörler.
Taraftarlar kulübün rezalet durumu karşısında o dönem Berlusconi ve Milan yönetimine adeta savaş açtılar. Birçok maç San Siro'yu boş bırakarak kulübe tepki gösterdiler. Ancak Seedorf, Inzaghi, Mihailovic gibi skandal teknik adam tercihleri derken iki bin on altı yılında takımın başına geçen Montella kulübe uzun yıllar sonra ilk kupasını kazandırdı. Aynı zamanda sezonu altıncı sırada tamamlayan Montella yine uzun yıllar aradan sonra Milan'ı Avrupa kupalarına taşıdı. Ama buna rağmen hala daha taraftarlar Berlusconi'ye öfkeliydiler. Çünkü Milan eskisi gibi güçlü değildi. Protestoların yoğun bir şekilde devam etmesinin ardından kulübün otuz bir yıllık sahibi olan Berlusconi, iki bin on yedi yılında kulübü yedi yüz kırk milyon euroya Çinli iş adamı Li Yonghong'a sattı. Ancak Berlusconi es geçilebilecek birisi değildi. Onun otuz bir yıllık başkanlığı döneminde Milan sekiz Serie A şampiyonluğu, bir İtalya Kupası, yedi İtalya Süper Kupası, beş Şampiyonlar Ligi kazanmıştı. Dönüyoruz el değişimine. Yeni başkan Yonghong büyük yatırım sözü vererek eski günlere dönmek istediklerini söyledi. Çinli iş adamı ilk transfer sezonunda Hakan Çalhanoğlu, Leonardo Bonucci ve Andre Silva transferleri için yüz doksan milyon euro harcadı. Ama yapılan onca transfere rağmen Montella ile başarılı gelmeyince teknik adam kovuldu ve yerine bir başka Milan efsanesi olan Gattuso geldi. Bunun haricinde yine yönetimsel anlamda bir kriz daha patlak vermişti o dönem. Çinli başkan kulübü satın almak için kullandığı krediyi geri ödeyemeyince Milan'daki ömrü çok kısa oldu. Kulüp yine el değiştirdi. Bu sefer A B D'li Elliott Management kırmızı siyahlıların yeni sahibi oldu. Milan'ın yeni başkanı da Paolo Scaroni'ydi. Gattuso geçmiş teknik adamlara göre çok daha iyi işler vaat etti. Milan Şampiyonlar Ligi'ne katılmaya çok yaklaştı. Ama iki senede iki yüz doksan milyon euroya yakın para harcayan A B D'li sahipler Şampiyonlar Ligi'ne bir türlü katılma başarısı gösterilememesinin ardından gelişim fitilini ateşleyen Gattuso'nun da görevine son verdi. Başarısız transferler, istikrarsız yönetim ve daha fazlası. Milan kontrolü kaybetmişti ve kazanma kültürünün yeniden kazanılması için bir şeyler yapılması gerekiyordu. A B D'li yatırımcılara yapılan protestoların ardından bu kaosu dindirmek adına iki bin on dokuz yılında takımın teknik heyet sorumluluğuna kulüp efsanesi Maldini getirildi. Milan'ı Maldini'den daha iyi kimse tanıyamazdı. O aileden beri kulübün köklerinden gelen birisiydi. Zirvesini gördüğü, potansiyelini bildiği takımı toparlamak için birçok karar aldı. Onun aldığı kararlara göre potansiyeli ve kulüp yapısına uygun olmayan hiçbir kimse artık Milan'a katılamayacaktı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu öncesi Sampdoria Teknik Direktörü Marco Giampaolo takımın yeni teknik direktörü oldu. Theo Hernandez takıma kazandırıldı. Ancak yüz kırk beş milyon euro harcanmasına rağmen berbat bir lig süreci geçiren Giampaolo acilen kovuldu. Onun yerine ise bir Serie A seyyahı olan Stefano Pioli getirildi. Pioli'den beklentiler çok yüksek değildi. Çünkü kulüpte seviye öyle bir düşmüştü ki taraftarlar artık UEFA Avrupa Ligi'ne katılmayı bile başarı sayıyorlardı. Pioli önderliğinde ilk yıl altıncı sırada bitirildi. Diğer sezon ise Pioli'nin imza sezonlarından biri olacaktı. Avrupa Ligi'nde son on altı turuna kadar yükselerek uzun yıllar aradan sonra bir Avrupa başarısı yaşadı. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonu öncesinde Maignan, Tomori, Tonali, Adli gibi önemli isimleri kadrosuna katan Rossoneri seksen altı puanla kulüp rekoru kırarak on bir yıl aranın ardından Serie A'da şampiyonluğa ulaştı. O sezon genç ve tecrübeli bir oyuncu grubunu harmanlayan teknik adam Milan'ı yıllardır istediği başarıya ulaştırmıştı.
Ancak o sene sonunda tam istikrar sağlandı denecekken yönetimsel bir istikrarsızlık daha baş gösterdi. Şampiyon olunan sezonun hemen ardından kulüp A B D'li Redbird Capital Partners'a bir nokta üç milyar dolar karşılığında satıldı. Yeni yönetim mali durumu daha da düzeltmek adına şampiyon kadroyu büyük ölçüde koruyamadı. Serie A'da iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu dördüncü sırada tamamlandı. Ancak buna rağmen Şampiyonlar Ligi'nde on beş yıl aranın ardından yarı final oynama başarısı gösterildi. Geçtiğimiz sezonun başında ise takımın günümüzdeki gelişiminin en büyük mimarlarından biri olan Maldini ile yollar ayrıldı. Simge ismin ayrılığının ardından hem taraftarlar hem de takımın önemli oyuncuları bu durumu tabii ki de hoş karşılamadı. Bu ayrılık aslında Maldini'nin yönetimle anlaşamamasından kaynaklanıyordu. Maldini görevi döneminde defalarca takımın en önemli oyuncularını satmayı reddettiğini söylüyorken yönetim bu konuda onunla aynı fikirde olmuyordu. Zaten onun ayrılığından kısa bir süre sonra takımın en önemli oyuncularından biri olan Tonali'nin satışı fikirsel ayrılığı gözler önüne sermişti. Belki de Maldini devam etse Tonali gitmeyecekti. Dönüyoruz tekrardan saha içine. Milan geçtiğimiz sezonu inişler çıkışlar eşliğinde tamamlasa da esas değişim rüzgarı bu sezondu. Sezon başında Milan'ın beş yıllık değişiminin en büyük mimarlarından biri olan İtalyan teknik adam Stefano Pioli'nin görevine son verildi. İddialara göre bu durumun en büyük sebebinin yönetimin teknik adamla birlikte artık takımda bir değişim görememesiydi. Aslında en büyük adam geçtiğimiz sene Brighton ile harika işler yapan De Zerbi'ydi. Ama o olmayınca dümen İtalya'da Roma ile başarısız bir serüven geçiren Fonseca'ya çevrildi. Onunla üç yıllık sözleşme imzalandı. Ama Portekizli yönetiminde sezona berbat bir giriş yaptı Milan. Onunla birlikte çıkılan ilk altı maçta yalnızca bir galibiyet alınabilmişken kendisinin kovulma ihtimali bile gündeme geldi. Ancak Fonseca hem zorlu Inter hem de Real Madrid karşılaşmasının kazanılmasının ardından rahat bir nefes aldı. Her ne kadar bu galibiyetler onun koltuğunu sağlamlaştırsa da oyun anlamında Milan'da herhangi bir gelişim yok. Cagliari deplasmanında alınan beraberlik ve son olarak Juventus karşılaşmasındaki berbat oyun okları yeniden Portekizli teknik adama çevirmiş durumda. Kulüp şu anda Serie A'da on dokuz puanla yedinci sırada bulunuyor ve ligde son dört sezonun en kötü başlangıcını yapmış durumdalar. Takım şimdiden şampiyonluk yarışından koptu diyebiliriz. Fonseca Milan'ı dört iki üç bir formatında oynatıyor genelde. Kalede Maignan, sol bekte Hernandez, sağ bekte Emerson Royal, defans tandeminde ise genelde Pavlovic ve Thiaw var. Fofana ve Reijnders defansif orta saha, Pulisic ise on numara. Sol tarafta Leao'yu görüyorken sağ tarafta ise Chukwueze'yi görüyoruz. En uçta ise Morata. Yunus Musa, Loftus-Cheek, Tomori gibi futbolcular da rotasyonun en önemlileri. Aslında potansiyeli yüksek bir takımlar. Hem hücumsal hem de savunma anlamında. Ancak Leao ve Theo Hernandez sol tarafı doğru düzgün işlemeyince Milan için işler çığırından çıkıyor. Oyun kuramayan kısır bir takıma dönüşüyorlar. Milan taraftarlarına göre takımın en büyük problemi isteksiz futbol ve futbolcular. Hiçbir futbolcunun sorumluluk almadığını söylüyor taraftarlar. Takım o kadar tek düze bir futbol oynuyor ki geçtiğimiz günlerde oynanan Juventus maçından sonra takım komple kendi taraftarları tarafından yuhalanmıştı. Aslında kadroya şöyle bir bakınca gerçek anlamda Milan seviyesinde gözüken futbolcu sayısı bir elin parmağını geçmez.
Sonuç olarak Milan'ın geçmişe oranla daha zayıf kalmasının birçok nedeni var. Yönetimsel problemler, kulübün sürekli el değiştirmesi, kötü ve yetersiz futbolcu, teknik adam tercihleri, takımın kazanma kültürünü kaybetmesi sadece bazı sebepler. iki bin on iki bin yirmi yılları arasındaki düşüş daha çok futbolcu ve teknik adam seçimi özelindeyken günümüzde bu problem daha çok yönetimsel açıdan gibi. Mesela A B D'li yöneticilerin kulübü yeniden geliştirmeye başlayan Maldini'yi göndermesi saçmaydı. Daha önce de bahsettiğim gibi Milan kendisine seviye atlatacak futbolcuları da kadrosunda pek barındırmıyor. Maignan, Hernandez, Leao ve belki Morata haricinde Milan'ı üst seviyeye çıkarabilecek kaç futbolcu sayabiliriz? Takımın Berlusconi ile birlikte zirveye yükselişi, düşüşü, ardından da yeniden yükselerek duraklama dönemine girişinden bahsettik. Peki sizce Milan yeniden futbolun zirvesine çıkabilir mi? Hepinizin yorumunu bekliyorum.